Sayın Ömer KURNAZ, Türkiye Emekliler Derneği'nin Genel Mali Sekreteriydi. Benim 19 yıllık dava arkadaşım, yol arkadaşımdı. Kendisi atom karınca, herkese iyilik yapmayı prensip edinmiş, efendim vatanına, devletine, milletine sımsıkı bağlı, hayır işleri yapmayı çok seven, müstesna bir insandı. Hiç ummadığımız bir anda kendisini kaybettik. Ama biliniz ki Türkiye'nin ünlü doktorlarını seferber yaptık. Tedavisini yaptırdık ama maalesef kaybettik. Kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Onu hiçbir zaman biz gönlümüzde hep yaşatacağız. 14 milyon emeklinin sofrasında alın teri olan bir beyefendidir. Biz bir dava insanıyız. Hizmet etmek için yollara düşmüş, Türkiye'yi karış karış beraber görev gereği gezmiş ve hak alma mücadelesinde büyük gayretleri olan bir insandır. Bu güzel insanı güzel anılarımızla yaşatacağız. Böyle bir acılı günümüzü paylaşan bütün saygıdeğer hazırına, efendim devlet erkanına ve siz katılan gönül dostlarına Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı, Genel Merkez Yönetimi 119 Şubesi adına teşekkür ediyorum. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, saygılar sunuyorum. Hocam teşekkür ediyorum.